Hepinize selamlar benim güzel takipçilerim. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyiyim çünkü yanımda sevgili dostum Emrah Şahan var. Ne haber Emrah?
İyiyim Fırat, sen nasılsın?
Ben de iyiyim kardeşim. Emrah'la biz biliyorsunuz benim kanalda böyle mekanları çöküyorduk, çökertiyorduk, tüm menüyü yiyorduk. Dedim ki senin dükkanını da bu sefer senle yiyelim kardeşim.
Senin dükkanı niye yemeyelim dedi.
Evet, Ankara'dakini Tuna'yla zaten bitirdik.
Evet, o yüzden babam bir gün aramıştı.
<laughs>
Bir daha bunları dükkana alma demişti. <laughs>
Tuna'yla Ankara'daki Şahangiller Kokoreç'i gömdük. Bakalım İstanbul'daki lezzet oranı nasıl? Lezzetler nasıl? Burada da tüm menüyü gömeceğiz kardeşlerim.
Bakacağız.
Hazır mısın kankam?
Ben hazırım.
Ben de hazırım. Hadi başlayalım. Kardeş, menüdeki her şey burada.
Her şeyin ekstrasında normalde mesela diyelim ki kokoreç var. Kokoreçin içine cheddar koyabiliyorsun. Ayrıca şunları mesela normal menü olarak isteyebiliyorsun. Servis alıyorsun. Ama şimdi biz sadece ana ekstra bunlara mesela gelip buraya diyebiliyorsun ki benimki bu cheddar olsun olmasın, bu güveçte olsun olmasın, tabağa koyun koymayın.
Biz ana temel, çeşitlendiriyorsun. Cheddar olsun olmasın, olmasın, olsun olmasın. Anladım. Sen aslında ana şeyleri getirdin bize. Kaç kalem var yine ana temel?
Evet.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ama 9, 10.
Midyeyle 9, ayranla 10. <laughs>
Abi say kolayla bilmem neyle onunla falan.
Ya 10-12 tane farklı farklı çeşit var, evet.
10-12 tane çeşit var. O zaman ben ilk önce şu sade bir kokoreçle başlamak istiyorum.
O zaman sen neyle başlıyorsan ben de onunla başlarım baba. Yani şöyle.
Kokoreççiye gelmişken.
Ama
Kanka harbi yapıyorum bu işi. Bak Ankara'dakinde ben neye şaşırmıştım biliyor musun? Tamam kokoreç güzel yiyoruz. Midyeye çok şaşırmıştım.
midye kırmızı çizgimiz.
Kanka çok iyiydi Ankara'da. Bak İstanbul'da gerçekten çok nadir yiyebileceğim lezzette. O videoda da demiştim o dönem. Tuna'ya...
Ama o videoda şöyle bir şey var. Tabii şakasına ama. Şimdi Tuna'yla Fırat şeye gitti. Bizim Şahangiller Kokoreç Ankara şubesine gittiler. Beni aradı, kanka dedi, ben dedi işte video çekeceğim. Ben tam dedim. Babama dedim ki baba dedim bütün menüleri hazırlayın. Bir yere koyun, arkadaşlar gelecek video çekecekler. Şimdi babam zannetmiş ki işte böyle yalandan yiyecekler. Ondan sonra kalanlar da işte personeller yer, biz yeriz falan diyor.
<laughs>
Abi bütün masayı doldurmuşlar. Adamlar hepsini bir tane ya şu kırıntı kalmaz mı ya? Onu diyorum.
Kalmadı vallahi, hepsini yedik. Hepsini yedik. E siz de o kadar lezzetli yapmayın kardeşim.
Ama ne yapacaksın?
Nasıl toplayalım? Bu ne?
Sen sırada neye geçersen ben de ona geçeceğim.
Bunları soğutmayalım bence.
O güveçte cheddarlı köftemiz, sade köfte o.
Cheddar, köfte. Kanka menüleri kim oluşturdu burada?
Yani genelde ben oluşturdum. Yani işte hatta şeyin ilk mimarı biz diyebiliriz yani 2019'da bizden önce hiç duymadım. Bizden önce yapan var mı bilmiyorum ama güveçte çedarlı kokoreçin mimarı biziz. Bizden daha öncesinde hiç duymamıştım ama bizden sonra birçok midyecide şeyi gördüm. Çedarlı, güveçte çedarlıyı özellikle gördüm ama yani bunu genelde ilk güveçte çedarlı olarak tarihte yapan biziz, evet.
Ha. Başlatanlardan sizsiniz. Oha, köfte çok güzelmiş kanka. Köfteyi yedin mi? Tabii öbür tarafta yedin. Ama bir şey söyleyeceğim. Öbür taraftakinden daha lezzet koymuşsun üstüne.
Ya şöyle, biz de zaten Ar-Ge ile yürüyoruz kanka. Ya ne yapıyoruz?
Deneye deneye değil mi?
Şimdi mesela biraz önce ne dedin? Midye dedin, orada daha güzeldi. Daha iyisini eğer bulabiliyorsak ona geçiyoruz.
Anladım. Gerçi bak burada şu an yemedim.
Kokoreçte daha iyi üstüne, kokoreçte daha üstüne ne koyabiliyoruz oraya gidiyoruz.
Burada yorum yapamayacağım.
Ne yapsak daha lezzetli olabilir? Bizde mesela şey, fiyat, kazanç, kar her zaman ikinci planda. Vallahi billahi yani bu sadece işte video çektiğimiz için değil. Personellerimiz de buna şahit her zaman. Ben diyorum ki yani en iyisi neyse onu verelim. Biz az para kazansak da olur. Yeter ki buraya gelen insanlar mutlu gitsin.
Ama kanka o sayede bak yıllardır yapıyorum bu işi.
Ya şimdi mesela kasaya oturuyorum ya kanka.
Hı.
Kasaya oturduğum zaman insanlar geliyor işte parasını ödüyorlar. Böyle mutlu gidiyorlar ya. O en güzel mutlu şey işte.
Köfte harbiden çok başarılıymış. Ve kardeşim ama başarıyı o getirir bu arada Emrah. Parayı bence işini yaparsan her türlü ne iş yapıyorsan yap kazanırsın da. Ben ona inanıyorum. Bu ne? Ha, bu da ekmek arası mı köfte?
Hı? Hı.
Bu da ekmek arası. O zaman ekmek arasını.
Evet.
Bu arada ekmekleri bilerek böyle çeyrek yaptırdık arkadaşlar.
Bunda cheddar yok.
Ekmeğim mi ya kanki?
Ekmeğimiz de normal fırın ekmeği değil kanka.
Fark ettim.
Bunda çünkü normal fırın ekmeğinde şimdi bunların hepsi yağlı ürünler. Kokoreçiydi, köftesiydi.
Evet.
Fırın ekmeğine koyduğun zaman o yağı çekemiyor. O yüzden de ne yapıyor? Yağ işte damlıyor, çok yağlı oluyor, lezzeti kayboluyor. Ama mesela bunlar süt ekmek olduğundan dolayı yağını absorbe ediyor.
Ha. Anladım.
O yüzden
Absorbeyi de hayatında ilk defa kullandı.
yani burada işte yani şimdi iş insanı olunca insan artık <laughs> bunu da geçen inşallah doğru söylemiş.
<laughs>
Absorbe doğru mu?
Absorbe.
Absorbe. Evet, absorbe.
Ama bir şey söyleyeyim. Ne söyleyeyim arkadaşlar? Biz böyle birçok mekana gidip yiyoruz işte. Emrah'la da gidiyorum. Çek yapıyorum. Genellikle de eğer bir böyle arkadaşımın mekanında yiyip içiyorsam bir tık daha acımasız olabiliyorum. Hani bunu niye? Yani burada bir kısmını belki söylüyorum ama arka planda derim. Çünkü isterim ki böyle benim arkadaşım güzel ürün ya da bir kötü bir tat varsa bilsin, ona müdahale etsin. Ama şu an sende yediğim ürünlerde hiç böyle bir şeyle karşılaşmadım Emrah.
Bu arada olursa da söyle kanka.
Söylerim ben.
Çünkü ben çok severim. Mesela bazen geliyorlar ki ya şöyle olsa daha iyi olur diyor. Eğer yapabiliyorsak yaparım ya da yapmadıysak niye yapmadığımızı söylerim.
Anladım.
Derim ki hani böyle ya biz şundan dolayı böyle yapmıyoruz, bundan dolayı böyle yapmıyoruz diye söylüyorum.
Mesela bazı kokoreçlerde Emrah, şu neyden oluyor? Seni yakalamışken de sorayım. Adamla diyorum, gidiyorum, atıyorum.
Yiyorum, seviyorum kokoreçini. Bazı zamanlar gittiğimde kokoreçte bazen hafif koku oluyor. Bu koku neyden kaynaklanıyor kanka?
Kan koku bundan dolayı eğer gerçekten iyi bir işletme değilse kokoreçi yapan kişi eğer iyi bir tazyikli temizleyicisi yoksa, yani şimdi bu çok uzun şey, yani eğer yani güvenilir bir yerden alamazsan, güvenilir bir yerde yapmazsan koku olabilir.
Hı hı. Bağırsak.
Bir de genelde kokoreççiler eğer kokoreçine güvenmiyorsa, iyi bir kokoreçi yoksa baharatı basar böyle. Çünkü baharat her kokuyu bastırır.
Değil mi?
Ama mesela biz, müşterimiz bazen geliyor diyor ki ben kokoreç istiyorum ekmek arası. İçinde diyor hiçbir şey olmasın. Sadece diyor biraz diyor tuz sepeleyin diyor.
Tuz.
Biz gönül rahatlığıyla kokoreçimizi abi bölüyoruz. Ondan sonra tuzunu sepeliyoruz, veriyoruz.
Veriyorsun.
Çünkü bunu her kokoreççi yapamaz. Çünkü istediğin zaman der ki ya işte baharatsız kokoreç mi yenir der.
Doğru.
Baharatı yapıştırır böyle. Ondan sonra da o şekilde yer.
Böyle bazen denk geliyor. Aynı kokoreççi denk geliyor.
Bu arada sucuk mu ya? Ben sucuk kemiresim geldi.
Sucuk mu?
Sucuğumuz da bu arada arkadaşlar şeyden geliyor.
Bu arada ben dayanamadım, yedim bunu. Neyden geliyor?
Özel yaptırıyoruz Afyon'dan kendi adımıza.
iPhone'dan.
Afyon.
Ha, Afyon'dan.
Heh. Biz yapıyoruz bu sporu ya.
Sucuk benim ince çizgimdir ha. Ben sucuk için küçükken kuzenlerimi dövüyordum. Yani benim sucuğumdan alan kişi dayağı yerdi.
Ama bunun içinde dövülür.
Çok güzel dövülür. Ama bak bu çok doğru bir hamle. Kokoreççi, şırdancı, sakatatçı, köfte ve yan ürün ekliyor. Mesela senin ana malzemen ne? Kokoreç ama yan ürün koyuyorsun ya. Sallıyorum. Ana ürününe yüklenip bunları yine kaliteli ama belki çok şey kullanmayabilirsin. Sallıyorum. Ama ben böyle kaliteli yaptığımda her taraftan sarmış oluyorsun müşteriyi kanka. Benim bir iki tane daha böyle şey var. İşte şırdancıydı falan filan. Abi adamlara ben hani bir gün şırdan için gidiyorum. Bir gün kokoreçi için gidiyorum. Bir gün köftesi, sucuğu için gidiyorum. Bu bence çok büyük bir artı. Çünkü atıyorum adam her zaman kokoreç yemek istemeyebilir. Geldiğinde yanına mutlaka bir yancı lazım yani.
Bizim zaten çok özel şeyimiz de var. Sadece köfte müşterimiz. Mesela Ankara'da da bu arada bizim kendi reçetemiz kanka köfte.
Değil mi?
Mesela bu köfteyi başka yerde yiyemezsin.
Harbiden çok güzel la.
Aynısının imkanı yok. Çünkü genelde ya bu kalitede köfteyi yapabilmek için fiyatı çok yüksek tutmaları gerekiyor. Ya da bunu bu şekilde getirebilmemek için kısıtlı hileler yapılabiliyor. Nasıl yapıyor mesela adam? Basıyor sodayı, basıyor karbonatı, köfteyi şişiriyor. Büyük büyük köfte gibi gözüküyor mesela. Ondan sonra köfteyi bir kesiyorsun, lastik gibi. Köfteyi ikiye ayırıyorsun, içi boş. Yani şimdi bizde öyle bir şey yok.
Yok.
Mesela ben kendi çocuğuma neyi yedirebiliyorsam onu satıyorum. Yani ben kendi mesela ben tutup da başka bir yerde ya işte aman bizde de bunu yesinler nasıl olsa satılıyor gidiyor demedim. O yüzden de mesela ben çok iddia ediyorum bu fiyata böyle bir köfteyi yapabilen, satabilen Türkiye söyleyebiliriz.
Fiyatları söyleyelim bu arada yemişken. Köftenin fiyatları falan ne kanka? Dur sana bir midye arası vereyim şöyle kardeşim.
Bu arada ben gömdüm ha.
Reklam arası.
İkisini de gömdüm kanka.
Ben bunu gömmedim de bunu yiyeceğim birazdan.
Yavaş yavaş. He.
Burada ne vardı ya?
Kokoreç ekmek. Ben şundan neyse dur ona da geçeriz.
Bu da sadece köfte.
Sen buyur kanka.
Bu bizim spesiyel menümüz. Ankara'da şu anda yok.
Sen fiyatlarda şey yapalım. Bence söyle söyle gidelim istiyorsan.
Kanka bu spesiyel menümüz.
Yarı kokoreç.
Bunun içinde ama şöyle bak. Şimdi bak bu güveç küçük. Bu güveç büyük.
Bu büyük büyük.
Bu X-Large güveçte yarısına köfte, yani 4 tane köfte, neredeyse bir porsiyona yakın.
Köfte. Evet.
Yarısı 0,75 kokoreç.
Şöyle kokoreç.
Üstü cheddar.
Cheddar.
Güveçte yani neredeyse 2 porsiyondan fazla şey var, yemek var. Ayrıca yanında bir tane de herhangi bir istediğin içecek. Kolası, fantası ne istiyorsan. O bu 475 lira. Bu buranın en özel şey yani. Buraya geldiğin zaman ben özel bir şey yap dediğinde bu.
En bu.
Cheddarlı güveçler bunlar 330 lira mıydı? 340 lira mıydı? Boran bunlar ne kadardı?
Yani gelecek adam da buraya gelmek isteyen de bilerek gelsin.
Midye 10 TL. Mesela bazen şöyle, dün mesela bir tane müşterimiz geldi. İkişer tane yemek yediler. Güveçte cheddarlı köfte, güveçte cheddarlı kokoreç 300. Aa bunlar bak çok, 330 bile değil.
300.
300'müş. Müdürüm bunlara zam yapalım. Bunlar çok büyük.
<laughs> Bu da 300.
<laughs> 300, 300. Evet bu 475 ama yanında yiyeceği de var.
Tamam. Şey içeceği de var.
Servis kokoreçte de şöyle bir şey var. Bunu kaç halka istediğine göre soruyoruz.
Ha.
Şimdi bu halka olarak satıyoruz bunu. Halkada mesela adam diyor ki ya ben 5 halka istiyorum diyor. Geçen oldu mesela. Geldi böyle 2-3 kişi normal ekmek arası söylediler. Bir de yanına 5 halka söyledi. Halkaya göre fiyat belirliyoruz. Midyemiz 10 TL. İstanbul şartlarına göre midyenin fiyatının normal olduğunu düşünüyorum. Böyle kaliteli midyeyi de başka yerde yani 7-8 liraya satabilirler. Ama zannetmiyorum ki aynı kalitede sürdürebilsinler.
Anladım. Ama evimizde 10 lira başlıyor.
Evet. Ekmek araları normal mesela sade kokoreçle sebzeli kokoreç aynı fiyat. Şu anda 200 lira.
Bu arada ekmeğin boyutu bu değil.
Eğer
Değil mi? Bu benim bildiğim
tabii ekmeğiniz, bir tane ekmek alabilir misin?
yani bu 200 lira değil. Hani onu söyleyin.
<laughs> Tabii.
Sen öyle göstermişsin bunu, bu değil.
Yok. Ekmeğimiz şöyle standart. Bizde Ankara'da da aynı, İstanbul'da da aynı. Bizim ekmeğimiz bu şekilde.
Hani boyutu
Bu şekilde ekmeğimiz var. Bunun tamamı işte böyle kokoreç ya da sebzeli kokoreç olduğu zaman 200 lira. Tabii ki tarihi de verelim şu anda. Bugünün tarihi kaç?
helal doğru. Kaç oldu bu?
Ya şimdi 3 ay sonra izleyip ondan sonra <laughs> 9 Mayıs.
9 Mayıs.
Bunun içine eğer cheddar isterseniz de cheddar, hani böyle şeye gittiğinizde zincir marketlere şeye gittiğinizde işte 1 TL farkla şu olsun mu falan ama cheddar'ın da iki farklı şey koyuyoruz dilim.
He. Şov.
Ona da 40 lira yazıyoruz.
Anladım.
Yani iki dilim cheddar koyuyoruz. Buna da koydursan 40 lira. Sucuğa da koydursan 40 lira.
Koyduysan 40 lira.
Sucukla köfte bu arada 220'şer lira.
220.
Sucuk ve köfte. Yani dediğim gibi yani fiyatlarımız normalde en pahalı şey 470 lira.
Burada en pahalı şey zaten 475.
Yani bunu
Ama bunda da iki kişi yiyebilir. Normal bir iki insan.
ya normal sen ben tek kişi yeriz.
Bir de ben değil. Tek.
Sen ben tek kişi yeriz ama normal bir iki kişi rahatlıkla mesela iki köfteyle yarısını yiyip aynen.
Bu arada öyle. Bunu gömebilir. Ekstra bir içeceğine daha para verir. Hani bu arada yani bunu denemek istiyorsan ama bence bir geldiğinde bir kokoreçten dene, köfteden dene. Ben olsam öyle yaparım kardeş.
Ya dediğim gibi bizim gerçekten sadece köfteye gelen müşterilerimiz var. Çünkü biz çok uzun senedir şey yapıyoruz.
Gel lan.
Köftede hep üste koya koya en son artık son reçetemizi çıkarttık.
Güzel.
Artık mesela değiştirmiyoruz.
Diyorum ya Ankara'daki güzeldi, bu onun bir tık daha üstü.
Oğlum kokoreç çok güzel bir şey ya.
Kokoreç.
Senin kendi şeyin de vardı lan. Dur neydi? Şahmeran mıydı?
Şahinşah.
Şahinşah mıydı? Neydi? Ankara'da vardı o da.
Ankara'da Şahinşah menü ve Şahan menü var.
Ha.
Şahinşah menü bununla mesela diyelim ki kokoreç, yanına iki dilim sucuk, iki dilim köfte, iki tane de midye koyuyorduk. Şu an Ankara'nın fiyatlarını bilmediğim için. Ankara'da da bu yok mesela.
Onu böyle her çeşit, ha, yani her çeşitten tatmak istediğin gibi.
Aynen hepsinden var. Bir de içeceği var. Şu anda Ankara'daki fiyatını bilmediğim için bir şey demeyeyim.
Ha. Çünkü göster İstanbul Ankara arasında her yönden fark var yani. Hayat pahalılık açısından. Değil mi kardeşim? Wow, gömdü la. Aferin. İşte bu.
Ama diğer fiyatların hepsi aynı.
Ha benzer. O ciddi misin?
Mesela kokoreç Ankara'da da 200 lira, bizde de 200 lira. Ya ben şey düşünüyorum. Yarın bir gün franchise verdiğimde adam demesin ki ya işte şuraya gittim kokoreç 220 liraydı. Şahangiller kokoreçin şurasına gittim 300 liraydı.
200 lira.
Bu işte 250.
Onu şeyden dolayı sordum yani merak ettim. Sonuçta İstanbul'la Ankara'da gerçekten paha açısından biraz fark var kanka ya. Ondan dolayı dedim yani.
Ya kirası, personeli tabii ki hepsi Ankara'ya göre çok daha üstün, yüksek yani.
Tersi. Çünkü arkadaşlar şöyle ben onu gittiğimde gördüm. Böyle geziyoruz ya biz kanka. Türkiye'de falan esnaflara. Örnek veriyorum. Erzurumluyum hadi yakın zamanda gittiğim için. Erzurum'da asgari ücretle, tam asgari ücretle çalışacak kişileri bulabiliyorlar.
Burada yok.
Burada mümkün değil. İşte onu diyorum.
Asgari ücreti bırak. Asgari ücretin bir iki tık üstünü de çalışmıyorlar.
Evet. İşte onu diyorum. Anladın mı? Ondan dolayı burada 10-20 lira belki fiyat farkı İstanbul için belki olabilir diye dedim.
Ya şu an için düşünmüyoruz.
Gerek yok. Evet.
Ama hani baktık.
Yo dediğim mantık bu arada çok doğru.
Ya şimdi mesela adam şimdi İzmir'i açsa diyecek ya İzmir'de Şahangiller kokoreç kaç para?
Güzel yani. Doğru olan bu.
İşte orada kaç para diyeceğine en azından bir gittiğinde oraya gittiğinde aynı paraysa gelecek burada da yiyecek. Saat 2 mi kaldı? Benim şu ekmekler ziyan olmasın diye ben şu ekmeklerin şimdi ikinci
Abo. İyi kilo verdin ha.
kokoreç say mı diyorsun ha? Ne ısmarlayayım sana?
Vallahi. Kokoreç ısmarladık.
<laughs> Ama vallahi çok ilginç bir şekilde normalde her gün kokoreç yiyorum.
Vallahi güzel kilo verdin Emre. Her gün yiyorsun harbiden ha.
Her gün yiyorum ya.
Story'de görüyorum kanka her gün.
Diyorum ki bugün yemeyeceğim diyorum. Ama bir şey diyeyim mi kanka? Güvecin gerçekten çok büyük katkısı var lezzete ya.
Oğlum acayip etki ediyor. Acayip etki ediyor. Mesela
Bu ara ben toktum ha.
ciddi mi?
Hı.
Allah'tan kardeşim tok gelmiş. Gerçekten tok gelmiş. Ben vallahi aç geldim.
Şimdi sadece biraz da şundan yiyeceğim.
Fro sana da açalım da bir tane.
Sonra kokoreç.
He, Üsküdar'a.
Kadıköy'e.
Kadıköy'e. Ay, oğlum.
Emrah böyle olur bak.
Normalde daha yemeyeceğim.
Bak böyle olur bak. Altında kalırız paranın.
Para sayma makinelerini, sayma makineleri icat etmeleri lazım.
Ama kankam sana şöyle söyleyeyim kardeşim. İstanbul'da olmayan arkadaşlarım bilmeyebilir. Kadıköy'den şöyle bir örnek vereyim. Senin dükkanın gibi böyle bir metrekareye sahip bir yer.
En az 200 bin lira kirası var.
Bak kirayı geçtim hadi Emrah. Dedik ki öyle bir yerde hadi biz... Oo, parmağı alsana şuradan. Hadi kirayı dedin ki şey yaparız ya. Ulan iş yapar burası. Kirayı dedin çıkartırsın. Hava paraları 3 milyon, 5 milyon, 6 milyon. Ben işte 2 yıl önce falan
Ona anca bir yatırımcıyla falan.
2 yıl önce bir şey yapacaktım. Pizzacı açacaktım Emrah. 30 metrekare dükkan için 2 yıl önce 1,5 milyon hava parası istediler. 20 metrekare dükkan için. Küçük bir yer için. 1,5 milyon, 2 milyon hava parası istediler yani.
Ama şu var. Mesela diyelim ki 10 milyona mal ettin bir dükkanı.
Evet.
Çok da değişik para kazanırsın.
Ha. Ama şöyle küçük bir kısmından 10 milyon yok bence şu an.
Mesela bir tane adam geldi. Dedi ki sana yatırımcı olayım.
Ha, Fırat'cığım sana anladım.
Bana da dedi ki gel sana isim hakkı şu kadar para. Fırat'ı açıyorum. Fırat işletecek burayı dedi. Ondan sonra da artık para sayma makinesiyle para sayacak. Ben buradan nasıl hemen?
Hayırlısı. Ha?
Buradan zengin takipçilerimizi <laughs> buradan duyuralım. <laughs> Bak gerçekten güzel yatırım. Para basarız. Şaka bir yana gerçekten herkes soruyor. Abi diyor ki İstanbul'da niye işte 5 senedir açmadın, herkes açar.
Çok büyük maliyetler kanka.
Pişman mıyım? Değilim. Yani yorucu. Neden yorucu? Mesela ben alışkınım mesela. Bu arada çok yedim ya.
Kanka biz süpürdük.
<laughs> Yani 6-7 kişilik yemek yedik.
Arkadaşlar bu arada
Şimdi her şeyin bir zamanı olduğuna inanıyorum ben.
ben de bu arada.
Yani şu an gerçekten hani çok güzel bir akışımız var. Zaten insanlar storylerden görüyor işte böyle maşallah hani güzel de işimiz var.
Allah kabul etsin.
İnsanlar hep diyor abi keşke önceden açsaydım bak işte görüyorsun işte şöyle böyle falan. Yani kısmet, kısmet bugüneymiş. Bugün açtım.
Öyle öyle.
Yani hiç pişmanlığım yok yani.
Bence
Abi keşke 2 sene önce açsaydım falan diye.
şu an. Kanka gerçekten her şeyin bir zamanı var ya arkadaşlar.
Aynen.
Her şey nasip yani.
Ama sadece şuna inanıyorum. 2024'te gerçekten yani mesela şu anda Mayıs ayındayız. Ama 2024 bitene kadar yani bu Şahangiller Kokoreç adı altında çok güzel işler yapacağımı düşünüyorum.
Yaparsın kanka, yaparsın. Ne yapmayın?
Bir şey söyleyeceğim sadece buradan.
Ha.
Burada şunu söyleyeceğim isim vermeden. Yine bizim sektörümüzde bizler gibi influencerlarla beraber iş yapıp çok yardımını gördüğü, ondan sonra işte böyle çok yardım alarak büyüyen bir abimiz var. İsmini vermiyorum. Benim de böyle arada sohbet hasbihal etmişliğim var. Geçen işte böyle usta ararken mesaj attım. Dedim ki abi dedim böyle böyle bana dedim bir tane usta lazım. Sen de aynı sektördesin. Bana dedim bir tane usta şey yapar mısın? Önerir misin dedi. Tabii Ankara'daydık eskiden, şimdi İstanbul'a açıldık. Bana sadece şöyle mesaj atmış. Bu yolda yalnız yürüyeceksin Emrah kardeş. Ki şu anda muhtemelen hani biraz önce hayal kurmuştuk ya para sayma makineleri falan. O para sayma makinalarını geçmiş artık odalarını sayıyordur yani. O kadar para kazanan bir arkadaşımız, abimiz diyeyim. Muhtemelen belki de tahmin Ama yani o söylediği beni çok kırdı. Yani sonuçta bu nedir ki abi? Herkesin bir ömür yaşı var. Herkes yiyebildiği kadar yer. Herkes oturabildiği kadar yere oturur.
Öyle la.
Herkes içebildiği kadar içer.
Vallahi lan.
Herkesin bir rızkı var. Yarın bir gün mesela ben YouTuber'lık yaptığım dönemde, şu anda mesela çok fazla faal değiliz ama YouTuber'lıktan geçimimi sağladığım zamanlarda benden el uzatıp da el isteyen çoğu kişiye yardım ettim. Fırat da bilir. Çok kişiye şey yaptım. Ben de şey diyebilirdim mesela. Bu yolda yalnız yürüyeceksin kardeş deyip kimseye işte böyle story atmayıp, videolarına konuk olmayıp, kendi videoma konuk almayıp çoğu kişiye yapabilirdim ama ben herkese yardımcı olmaya çalıştım.
Yapmayabilir.
İnsan olmak farklı bir şey.
Kanka kesinlikle ya. Yani odalar kadar sayma makinesi para mı? Yoksa insanların senin arkandan bu şekilde değil de yani ulan çok kral adamlar, çok kral adamlar.
Gerçekten mesela benim arkamdan kötü konuşabilecek insan olduğunu düşünmüyorum ya.
Ben de öyle. Ben konuşuyorum bazen.
Belki Furkan konuşuyordur. <laughs> Ama Furkan da hatalı, o yüzden konuşamaz.
Tabii konuşamaz. O da konuşmaz zaten.
Evet. Ya o konuşmayı bilmiyor zaten.
Unutur, <laughs> unutur.
Allah Allah Allah.
<laughs> Unutur o.
<laughs> Emre abi niye bana böyle yaptı dedi yani.
<laughs> Yaptığında unutur yani. Anlamadım ki abi Emrah abi yani neden böyle yaptı hiç çözemedim.
Evet yani o yüzden kırgın olduğum noktalar var ama herkes kalbinin ekmeğini yer diyorum.
Kardeş hiç kırılma. Bir laf var. Düşmez kalkmaz bir Allah derler ya.
Evet.
Bak bak. Su akar yolunu bulur Emrah.
Ak akçe kara gün içindir.
Ya sakla kokoreçi gelir zamanı.
Allah sevindirmek istediği kuluna önce eşeğini kaybettirir sonra buldurur derler.
Ya.
Bunu duydun muydu ama daha güzel, çok güzel değil mi?
Güzel. Para biriktirme, komşu biriktir. İnsan biriktir.
Evet.
Ya.
Şey, ev alma komşu al.
Yatırım tavsiyesi değildir. Yani istiyorsan sen ev alabilirsin.
<laughs> Ev alabilirsin. <laughs>
<laughs> Hani varsa o kadar para ev alabilirsin.
Ev alma deyince gerçekten mesela kötü ev sahipleri veya kötü komşular da gerçekten ev sahibi edebiliyormuş.
Yaptırır ha.
Ve onu ben yaşadım. 2 sene önce ev aldım. Yoksa ben mesela şu anda muhtemelen alamazdım.
Çok iyi ettin ha. Çok iyi ettin. Sen var ya tam son anda yetiştin Emrah.
Evet, o döneme son yetiştim.
Yani kaçıyordu. O tren var bile biliyor musun?
Şu anda mesela
Hani dediler ki atlayan atlasın. Sen de ki dur hele kardeş biz bir geliyoruz sana.
tam böyle tuttum böyle, olan benim elimde olsun dedim. Bu saatten sonra ev almak gerçekten çok zor.
Güle güle daha gelemedik kanka ya. Çok zor.
Allah herkesin yardımcısı olsun diyerek Cuma hutbemize.
İmkansız değil de valla. Oğlum ben daha yiyorum. <laughs>
<laughs>
Oh.
Yalnız gerçekten çok güzel.
Emrah bir ellerine sağlık.
Ustam eline sağlık. Masum ustam.
Vallahi sağ ol kardeşim.
Sen bu işi yapıyorsun. Sen bu işin vakkusun ya.
Aa bu ne lan? Bunu unuttu. Sebzeli var burada.
Aa, sebzeli. Lan ben doydum ki. Ben yemesem olur mu ya?
Isır bir iki ya.
Tamam hadi bir.
Yoksa ben de rejim yapıyordum kardeş.
Yedim mi? Bak ben normalde sebzeli kokoreçi sevmem.
Hı hı. Ben de sağlıyorum.
Hep de şöyle söylerdim. Sebzeli kokoreç yemek isteyen gitsin menemen yesin derdim.
Hı hı.
Tamam mı? Ama biz burada çok farklı bir şey yaptık. Şimdi kapya biber pahalı biber, tamam mı?
Evet.
Normalde Sebzeli kokoreçin içerisine ya sivri biber ya charleston bir de domates koyuyorlar.
Evet.
Biz bunun içine kapyayı keşfettik.
Ama senden önce keşfedildi. Ben bu kapyayı yıllar önce, şimdi söylemeyeyim.
Var mı? Nerede?
Söyleyeyim mi?
Söyleme. Yok söyleme. Arkadaşınsa söyle, sıkıntı yok.
Arkadaşımız oğlum, sen de tanıyorsun.
Ha.
Meşhur ya bizim Eşo, Şırdancı Eşo'da.
Ha.
Neden biliyor musun Eşo abi yıllar önce nasıl yaptı bunu? Adana kebaptan gelme o kebapçılıktan. Adana kebabın içine Emrah kapya biber çok şık duruyor. Tamam mı?
Buna da öyle ya.
Bu diyor ki lan bir ben bir şeyler katayım ekstra ne yapabilirim diyor. Tamam mı Eşo? Kapya biber. Domates domates yok.
La ben yemeyecektim ya. <laughs>
Domates domates yok. Kapya biberi giriyor. Abi kapya biber 10 numara duruyor kokoreçte. Ve gerçekten de ben de domates falan koydurmam ha kanka. Sade yerim ama kapya biberle öf. Kapya biber de böyle etli etli falan şey oluyor ya. Çok yakışıyor.
Hem renk veriyor hem lezzet veriyor.
Denemediyseniz bir gelin burada
Ben şu anda gelen herkese şey öneriyorum zaten.
sebzeli.
10 numara.
Yani sebze derken aklınıza öyle domates domates falan. Domates var mı bunda?
İsteyenlere koyuyoruz. Ama sebze deyince insanlar merak ediyor. Sebze deyince ne var işte mantar mı var işte bilmem ne mi var diye.
Ha.
Bilmeyen için bilmiyor.
Ha belki mantar da denilebilir abi burada. Yok işte.
Hiç denemedim.
Erzurum'da ben Emrah şeye gittim. Bir tane meşhur şey söylediler. Şurada güveççe, burada güveççe. Daha uçağın içinde söylemeye başladı takipçiler, tanıyanlar. Havalimanında söyledi falan. Dediler ki bu saatte cağ kebabı değil akşam oraya giden direkt dedi şeye gidin.
Uçaktan iner inmez
Güveç yiyin orada. İyi tamam. Gittik bittik. Ondan sonra söyledik. Adam dedi ki ortaya mantar getiriyorum. Dedim abi yok. İçimizden diyorsun ya ne mantarı güveç yiyeceğiz zaten. Hani mantar ne? Salata malata falan hani ayran mayran. Et yiyelim. Abi yedik efsane falan. Sonra dışarıda çekimler yaparken tanıyanlar geliyor, sohbet ediyoruz falan. Abi gittiniz mi güveççiye? Yediniz mi mantar? Ha yok ha abi mantarı nasıl yemezsin dedi. Bir dedi iki dedi. Kanka her gören mantarı söyledi. Bir dedi ki ben oraya sadece mantar yemeye gidiyorum. Olayı mantarmış, biz de mantara burun kıvırdık orada. Dedik abi ne mantar falan. Hani et yiyeceğiz dedi.
Son mantarı bir yedik 2 gün sonra uyandık diyor.
<laughs> Yok ama bir şüphelendirdi yani.
<laughs>
Ulan bu kadar lezzetle bahsedebilir mi? Hani 8 kişiden 7'si söylediğinde dedim tamam orada bir şey var. Yetişsem söyle gidecektim. Yetişemedik. Gidemedik oraya. Mantarın onun için dedim yani güveçte mantar muhabbeti bazılarının böyle hassas noktası. Acaba böyle bir kaşarlı maşarlı hani ekstra böyle bir sunulur mu?
İleride denenebilir. Şu an şimdi yaptım mı her yerde yapman gerekiyor ya.
Denilebilir bence. Hani ileride
O yüzden sırayla.
bir dursun. İlk önce bir kendine yap.
Kendime bir gün yapayım. Mantarlı kaşarlı kokoreç.
Kendine mi? Olur. Nasıl biliyor musun?
Dur, yeni menü geliyor be.
Attın mantarı. Bak bak bak. Mantarı attın kanka. Tamam mı? Üstüne de kokoreçi yine böyle parça parça. İçinde de kaşar var zaten. O kaşar muhtemelen mantar kokoreçe yapıştı. Şöyle çektin uzadı yani, anladın mı? Diye gömdün. İsteyene de sade kaşar verirsin. Hani mantarlı değil de sade verirsin. Yani yuvarlak yuvarlak mantarı düşün.
Kaşarla denedim de kaşar güzel olmuyor kokoreçe.
Tamam cheddar'ı koyarsın mantara.
Ama mantarlı kaşarlı belki değişik bir tat olabilir.
Yani belki onu köfteyle sade, hani bence oralarda bir şey olabilir. Ben koyma, burayı biz kestik.
Neyse buraları çok şey yapmayalım ya. Sen burayı kes.
Mantar dedik, yakışır dedik, kestik.
<laughs> Siz izlediniz ama duymadınız burayı, tamam.
<laughs>
<laughs> Yarın bir gün gidiyormuş yapıyormuş biri.
Oh.
İlk ben yaptım. Şahangiller benden gördü diyormuş.
Gördüm. Vallahi ya.
<laughs> Neyse sen bunu koy da Furkan. En azından tarihi belli olsun.
Evet, tarihi belli olsun.
Tarihten sonra yapan olursa bizden gördüğü şey yaparız.
Çayın var mı? Demli.
Maalesef Ankara'da çayımız var. Yemek yedikten sonra Ankara'da çay servisimiz var ama burada maalesef yok.
Ha, burada çay.
Çünkü neden yok? Çünkü üst katımızda bizim kafe arkadaşımız var.
Ha, kafe var.
Şimdi burada biz çay verirsek o çay satamaz. Ayıp olur. Esnaf esnafın arkadaşıdır.
Ha, o zaman o da kokoreç satsın. O zaman o da şey satsına döner yani.
Aynen o yüzden maalesef çayımız yok.
Eyvallah. O zaman çayı bir sipariş şuraları toplayıp öyle bir çıkalım.
Tamam, son, en azından burayı bir temizletelim, sonra da şey yapalım.
Hadi. Temizleyelim. Temizleyelim. Gömelim şu kalanları.
Videonun sonunu en azından tertemiz yapalım.
Tabii.
Öpüyorum seni, seviyorum bebeğim.
Ben de kardeşim.
Bebeğim su.
Şurada aklım kaldı çünkü hepsini daha bu kaldı.
Fırat, sana çok ciddi bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
İnsan değilsin ya.
<laughs>
<laughs> Evet, Fırat Sobutay. 10 üzerinden puanlı ama bir kardeşin olarak değil.
Hemen her tüm ürünleri puanlıyorum. Tamam mı? Bence köfte 10 üzerinden 9,5 kanka. Tamam mı? Sucuk 10 üzerinden 9. Kokoreç 10 üzerinden 8,75'ten 9 veririm. Tamam mı? Sade özellikle ama sebzeliği de beğendim. Kapya dokunuşu güzel. Onun için onların böyle hani biri 8 biri 9'da yuvarlak 8,75'ten 9 olur. Midye okey 9. Onu yani bence genel anlamda ürünlerin 8,5 üzerinden 9'a yuvarlanır kanka.
Yani bir oteli düşünürseniz arkadaşlar 6 yıldızlı otel gibi yani.
Öyle mi oluyor?
Tabii.
<laughs> Senin yaptığın hesabı.
<laughs> Yani iyi bir otel.
Güzel bir otel. Kardeş zaten.
Yani bir otele gideceğiniz zaman iyi bir otel seçmek istersiniz. 5 yıldızın üstü.
Kardeş
Dünyanın en iyi yıldızları 7 yıldızlı çünkü.
benim için lezzetle bir de o kıyas şu. Benim midemi yakmaz aga bu. Ha, bir yediğim yerde benim midede böyle değişik değişik şeyler olmuyorsa yok.
Ya bizde onun garantisi var.
Yani anladın mı?
Akşam kafanızı yatağa vurduğunuzda, yastığa vurduğunuzda, tamam mı? Rahat rahat uyuyabileceğiniz yemekler.
Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederim kardeşim.
Bu arada yeri biz söyledik mi? İstanbul'da dedik ama Çekmeköy'de.
Evet, İstanbul Çekmeköy'de.
Neresi oluyor Çekmeköy?
Burası Taşdelen Meydan arkadaşlar.
Taşdelen Meydan.
Taşdelen Meydan'da kime sorsanız Şahangiller Kokoreç diye.
Taşdelen merkez rahatına baksın herkes kardeş.
<laughs> Ayağına sağlık kardeşim.
Kardeş sizin ellerinize sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Ne demek? İyi oldu. Esnafı batırdık batırdık. Sıra sana gelmişti Emrah.
Tabii canım, sıranın bana geldiği belliydi.
İleride mekan açıyormuş, sen de küsüyormuş bilerek bir süre.
<laughs>
<laughs> Konuşmuyormuş telefon. Fırat oğlum senin dükkanda da çekik.
Emrah gelecek.
Hadi senin dükkanda da çekik.
<laughs> Kanka ben yokum ya.
Kanka ben yokum. Ben yokum diye. Kardeş sağ olun misafirperverlik için.
Çok teşekkür ederim. Yani bir şey söyleyeyim. Gerçekten insanlar birbirlerine böyle destek verdiği sürece birlikte bir şeyler yapabiliyorlar.
Tabii oğlum şurada kaç kişiyiz daha?
Fırat her zaman desteğini benim üstümden esirgememiştir. Kardeşim benim, seviyorum seni.
Karşılıklı kardeş her şeyimiz. Ben de çok seviyorum. Sizler de istediğiniz zaman çıkın gelin buraya. Muhabbeti, sohbete, hem yemeğe.
Çıkın çıkın gelin arkadaşlar. Fırat'ın adını verirseniz %0.5 binde 5 <laughs> indirim yaparım. <laughs> %10 çoğu, %10 çoğu, %5, %5 zaten Fırat'ın ismiyle gelen %5.
%10 mu? Çok mu? Çok değil mi? %5. Eyvallah. Tamam. Eyvallah kaptık hadi.
Ha, %5 indirim yapar.
Kaptık bunu da kaptık.
Hadi.
İzlediğiniz için çok sağ olun. Hepinizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.